Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolcu skin'i geldi. Kane diye bir tane bir futbolcu skin'i geldi arkadaşlar. Sizler için 90 lira yatırıyorum. Artı Marshmello geri geldiği için arkadaşlar, hadi sizi de kırmamak için planörünü alacağım. Kazmasını alacağım. 90 liramızı yatırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yatırdık 90 lirayı. Geliyor şimdi. Bug olabilir ama. Yani o yüzden hiç şey yapmıyorum. Bir dakika. Büyük ihtimal internettendir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an tam 3000 V papelimiz oldu. Gördüğünüz gibi 3000 V papelimiz oldu şu an. Şimdi nasıl yapsak? Arkadaşlar şu Harry Kane'i alıyorum arkadaşlar. Aldım. Hadi hayırlı olsun kardeş. Tamam. Geriye 1400 kaldı. Onunla da arkadaşlar gördüğünüz gibi Marshmallo'yu aldım. Şurada paketi var. Gene indirime girmiş. 800 V papel. Bütün planör dansıyla. Sizi de kırmamak için hadi aldım. Bu da hayırlı olsun.
Efe, Mello çekici aldın mı?
Tamam. Hı. Aldım ya.
Tamam.
Şimdi ben ilk başta futbolcu skin'i giyeyim abicim. Tamam. Şöyle. Giy. Çok iyi.
Yakıştı ha.
Kazmasını da kendi şey. Aa yok. Bunun kazması yok mu lan? Bir dakika bakayım.
Yok yok.
Acaba paketinde mi? Ha yok mu? Çantası var. Dur, çantasını almış mıyım? Ha çantayı almam. Ha almışım. Okey okey. Paket olarak alsam desem 50 V papelle yetmiyor. <laughs>
Aga be, 50 papel. Şu an kaç yıldız savaş yıldızım var?
Ben bakayım hemencik. 31. <laughs>
Harbi mi?
Vallahi. <laughs> Bu arada şaka değil.
Bak şey al. Hani kaçıncı sayfadasın sen?
Ben bir dakika bakıyorum. Hayır kanka, o sayfalardan V papel aldım kanka. Aynı şeyi düşünme. 20 aşama hepsini aldım.
Hepsini aldın mı?
Eğer 20 aşama olursam direkt 200 V papeli de zaten oradan alacağım. Dur şimdi bakalım kartımızda kaç TL kalmış. Bir bakalım, ona göre şimdi para yatırırım. Bakalım. Tamam 27 kalmış. Şöyle yapalım o zaman. Şimdi 27'ye mağaza. Ha dur, paralı bir şey var mı ki mağazada? Onu bilmiyorum ki. Dur bakayım. 1825 savaş bileti aşaması boş ver. Yok. Oğlum 50 V papel daha alsa <laughs> tamam da. 50 V papel yok ya, inanılmaz.
Hadi o zaman Cenk bir maç atalım be ya. <laughs> Dur bekle bir.
Atalım.
Şöyle yapalım.
Marshmello mu giyeceksin Harry Kane mi?
Yok, Harry Kane diyeceğim kanka.
Ha, tamam.
Ha, Harry Kane'in kendine özel dansı yok mu? Tek.
Var.
Hayır ama tek tek. Paketsiz.
He.
İşte yok yani. Onu sıkıntı ettim ya.
Başlatıyorum. Hazır verdim ben.
Tamam bekle. Cenk.
Efendim.
Hediye geldi mi? Ulaştı mı sana?
Ne hediyesi ya?
Şimdi gelir bekle.
Efendim. Tamam.
Şimdi gelir sana, bak oluyor bazen. Sonradan da geliyor.
Tamam kanka. Nereye?
Lan ha.
Biliyor musun? Tamam geldim.
Okey.
Tamam.
Zaten şimdi gider ona. Hatta bir kontrolünü yapayım.
Efe kanka gelmedi de.
Ya kanka bug oluyor büyük ihtimal. Çünkü bende de aynısı oldu arkadaşım. Bir şey yolladı gelmedi, sonra oyuna tekrar girdim geldi. Bug oldu kanka, boş ver.
Ne yap?
Maçtan döndüğüne de gelebilir. Minik dans attım.
Tamam bir maç atalım.
Minik bir dans yani, fark etmez. Yıldızlar serisinden rastgele bir dans attım. Beğenirsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Senin şu Marshmallow'un dansı var mı sende şu an?
Hangisi?
Marshmallow'un dın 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 hani var ya, var mı?
Ha var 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 var.
Ha tamam. Of.
Atlıyorsunuz mu? Atlıyorsunuz mu? Tamam geleceğim. Ha? Tamam.
Cenk. Cenk. Neyse tamam bekle.
Efendim kanka.
Ha iki maç atalım tamam.
Tamam.
Hop çok iyi. Bir mutlu atlamamız yok mu? Mutlu alalım. <laughs>
Eh,
Mutluyu mu daha çok seviyorsun? Eğik evler mi? Bence yani Eğik evler mi?
İyi evler.
Perakende pazarı mı?
İyi evler.
Ben eğik evlere zaten hiçbir şey değişmem ki.
Evet.
Mesela Mutlu Mahalle mi Perakende mi? Mutlu Mahalle mi sence? Sence kanka?
Bence Mutlu Mahalle.
Değil mi?
Evet.
Perakende mi yoksa Dağlık Diyar mı? Perakende. Bir zahmet.
Efe bak.
Aa bak uzaylı şey üstüne bineceğim. Gel gel.
Lan! <laughs> Lan zombi sürüyor. Lan biz nasıl ineceğiz? Cenk! Lan götürüyor bizi.
İnemeyeceğim.
Lan yürü git. <laughs>
<gasps> Lan
Ne yaptı oğlum bu?
attı beni yere.
Lan beni alıyor. Ha, alıyordu az kalsın beni. <laughs> Gel gel. <laughs>
<gasps> Efe!
Ne? Allah! Allah! Oo, Cenk gel. Cenk çabuk gel. Cenk çabuk gel yanıma Cenk.
Kanka gelemiyorum, patlatacak beni. <gasps>
Var ya, şansını canlandırırsam öyle pro olurum ki. Gel. <laughs> Oğlum daha silahımız yok. Biz nasıl iniş yaptık lan? Neyse dur.
Efe bak benim kazmaya.
Aynısını ben de alacaktım da boş ver. Gel. Oğlum herkes ışınlıyor uzay şeyi. Baksana adamı bile ışınladı. Yukarı bak. <laughs>
Ha, aa.
Gel biz de buradan silah kullanalım.
Efe.
Lan. Ha. Ah silah. M416.
Lan ha, düşecektim sen.
<laughs> Adam mı var lan? Ha uzaylı sesi. Oğlum üstümde. Lan beni ışınlıyordu. Lan beni ışınladı. Yukarı götürüyor beni.
<laughs>
Cenk! <laughs> Cenk hayır. <laughs> Attı beni. <laughs>
Beni de çekti.
O medkit çok iyi. Medkit.
Efe ben bir el girebileceğim ha.
Niye?
Ödevler var ya.
Ha sıkıntı yok. İki el girsen olmaz mı?
Yok kanka, annem çok kızdı.
Tamam arkadaşlar, o zaman bir el gireceğiz. İyi değerlendirmeye çalışacağız. Yani bu son maç değil. <laughs>
Ölüyorum.
Uzaylılar araçları niye hep bana geliyor?
Hayır. Çok az canı var Efe.
Gelemem ben kanka, ama gelemem. Üstünü taramasına izin verme. O bana yeter zaten.
Yok kanka, es geçti zaten.
Ha güzel o zaman. Geliyorum ben. Bekle. Mini içtim de. Şimdi lootumu düzenliyorum. Bir dakika. Hemen senin için düzenliyorum. Hop geliyorum. Nerede adam? Yerini biliyor musun şu an? Yanımda da adam var.
Yanımda kanka adam var. Şu an fake'lemeye çalışacağım, bakalım yiyecek mi?
Efe ben ölüyorum kanka galiba.
Ah, Bambi'ymiş oğlum ya. Ha, geliyorum. Adamı Allah.
Lan şey takıldı.
Ah! <laughs> Aga be. Cenk.
Eh.
Kartını aldım, bir şey olmaz. Oo, iki kişiler. Kanka Ferrari nerede? Lan hayır, hayır. Aa, Alp. Ay Alp demişim, Cenk. İzle. Cenk. Oha.
Oha o ne?
O uzayı bir sıkıyor, 1 milyon mermisi var. Kanka bir maç daha girsek olmaz mı?
<laughs> Yok kanka annem kızdı ben. Ya şey dedi, ödevlerini akşam yap ya.
Ha, tamam görüşürüz o zaman.
Hayır şu andan yap.
Reis.
Sabah ya akşam oynarsın dedi.
Ha, daha iyi olur bence de.
Aha Efe Pro King Gangnam Style teşekkür ederim.
Ha, şimdi geldi değil mi? Ne demek reisim?
Efe teşekkür ederim.
Hadi bay bay o zaman.
Hadi bay bay akşam oynayalım tamam mı?
Bay bay. Tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Hadi görüşürüz.
Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.